Diyor ki bir zat, özbenlik diyor hakikatten başka bir şey değildir diyor. Yani senin öz diye baktığın, özbenlik diye gördüğün, özbenlik diye bulmaya çalıştığın, aradığın o bütün hakikatlerin gerisindeki o benlik var ya diyor. Sahte benlikten gerçek benliğe geçişin var ya diyor, hakikatin kendisidir diyor. Bakın burada hakikat diyor. Ama açıyor. Diyor ki insan bu aleme gelip de özbenliğini, bakın özbenliğini tanımadan gitmesi ne büyük talihsizliktir diyor. Allah bilinmeyi murad etti. Bakın bu kutsi hadis çok kıymetlidir. Şimdi ben gruptan bazı arkadaşlara kitap gönderirken böyle ince sırlı bir kitap da göndereceğim böyle. Öyle söyledim ben onu, bazı <laughs> arkadaşlara gidecek. Orada bu kutsi hadisi açmışlar mesela. Diyor ki men arafe nefsehu fakat arabe rabbehu. Kendini bilen Rabbini bilir. Ve bir noktada da kenzi mahfi, işte nedir o? Ondan sonra ben bilinmekliği murad ettiğim için insanı yarattım. Şimdi İbn Arabi bu Hazretleri bu iki hadisi, kutsiyi çok kullanıyor. Şimdi bu iki hadisi çok kullanıyor ama bizi şu noktaya getiriyor İbn Arabi. Diyor ki sen öyle bir hazinesin ki, sende öyle bir hazine-i cevher var ki, hatta buna ruhi canan derler. Yani hakkın ruhu. Tektir ruh. Dünyaya gelmek için bekleyenler falan filan, o çok teolojik ve ontolojik bir konu. Hani biraz kafa karıştırıyor oralar. Ama şu, sen diyor öyle bir varlıksın ki, sen öyle bir gizli hazine içinde taşıyorsun ki, bak diyor dikkat et. Öyle bir gizli hazineyi taşıyorsun ki sen diyor ey Alper, işte ey Murat, farkında mısın neyi taşıdığının? Bunu bulman gerek senin diyor. Bunu bulursan eğer diyor, bununla diyor buluşursan, onunla da diyor tanışırsan, eski kankanı bırakırsın, o öz seninle birlikte olur diyor. Çünkü o zaman ikilik kalkıyor aradan. Ben ve Allah kalkıyor aradan. Benim benliğim ve Allah algısı kalkıyor. Öz benlik geldiğinde kişiye o artık öyle bir hani ne derler böyle kibir, gurur falan yapmaz yani. O bilir neyi taşıdığını. Ama bunu şöyle %100 hissetmek bizim için söz konusu olabilir mi? Allah nasip etsin. Ama %1 bile hissetseniz, bakın %1 bile hissetseniz bu bir farkındalıktır. Unutursunuz, araba kullanırken aklınıza gelir. Ya Allah'ın bir emaneti var bende işte. Bir özel hazineyi taşıyorum. Bununla bunu. Bakın anlık gelecek böyle. Geldi, bir çeki düzen verirsin kendine. Tak seni ibadette sayar.
Bitti. Hemen senin der ki bu ibadete geçti. Allah'la bir aradasın çünkü. Onu tefekkür ediyorsun. Anlatabiliyor muyum? İşte yolda yürürsün birden, yerde atıyorum bir köpekçik duruyordur. Acıkmıştır. Sende de bir parça ekmek vardır yanında. Eve götürürken aldığın. Hayvana verirsin. Allah sana onu gösterdiği için sen onu beslersin. Bakın o da özbenliktir. Ama şuysa, yani komşular da görsün nasıl köpek beslediğimi falansa bitti o. Gitti o değirmenin taşı. Halis niyet. Farkına vardığın an yaptığın her şey. O özbenliğin ortaya çıkması işte. Kendini böyle göstermesi. Hani yumurtayı içeriden kırıp civcivin dışarıya çıkması böyle. Sapsarı, nurlu bir civcivin dışarıya çıkması. Siz böyle deyince anlayın bunu. Anlık bir şey yaparsınız ondan sonra böyle yaptığınız şey size tat vermez, sorgularsınız böyle. Sorgulayınca bunu neden yapmadığınızı anlarsınız, o da özbenlik. Eski davranışlarını terk eden insanlar bunu çok fark eder. Eskiden şunu yapardım, çok büyük keyif alırdım. Şimdi yapmıyorum. Gitsem bile tad almıyorum diyorsan bak o da artık kırılmış bir demir. Zincir orada da kırılmış. Hani bunlar böyle parça parça done done veriyor olmak lazım ki bunun bütününü tarif etmeye ben de kalksam şahsen böyle tam böyle hani benim de zihnim bulanır, sizin de kalplerinizi bulandırır. O yüzden bunu böyle parça parça yakaladığımızda tutunacağımız bir şey bizim bu. Bu özbenlik algısı. Çünkü şu, onun kurallarına göre bu alemde var oluyor her şey. Biz de kendi benliğimize göre diyoruz ki benim kurallarıma göre var olsun her şey. Dualarım bile benim kurallarıma göre olsun. Bakın burada bir çatışma var. Bir savaş var yani. Şeytan Adem'e secde etmiyor. Bakın Adem'e secde etmediği için o aslında gerçeğin üstünü örten kafir. <coughs> Yoksa o Allah'a iman etmiyor değil. Melekler katında ibadet eden bir varlık. Diyor ki ben ateşten, o çamurdan. Allah da diyor ki sen ondaki hakikati göremedin. Biz de sahte benliğimize tutunduğumuz her an, bakın sahte benliğimize tutunduğumuz her an insanda tecelli eden özbenliği göremeyiz. Kendimizde tecelli eden, ortaya çıkan özbenliği göremeyiz. O zaman sizi tenzih ederek söylüyorum, şeytandan çok bir farkımız kalmaz. Çünkü ara ara içinizden çıkacak o, siz onu fark ettiğinizde secde etmiş olacaksınız Adem'e. Bunu öyle alın, bunu öyle düşünün. Bu böyle daha bir şey oluyor, daha bir oturuyor. Şeytan Adem'e secde etmedi. Dedi ki o çamurdan, o bir insan. Ben ona niye secde edeceğim? Allah'ım ben sana secde ederim. Hayır dedi, ona secde edeceksin.
Bakın bu şeyi, ironiyi iyi anlayın. Bu mevzuyu iyi anlayın. Biz kendimizde ortaya çıkan hakikati görüp onun peşinden gidersek hepinizin huzurunda, yani tenzih ederek söylüyorum, bizdeki şeytani vasıflardan sıyrılmış oluruz. Hakkın vasıflarına donanmış oluruz. Bu bu kadar. Yani fark et, şükret. Fark et, şükret. Fark et, onun peşinden git. Küçük küçük bırak kendini göstersin. Yani <coughs> büyükler şey diyor, gelin nazlı olur. Kız evi naz evidir diyor. Hani hak kendi cemalini öyle hemen birden göstermez. Birden gösterirse deli olursun. Az az gösterirse veli olursun. <laughs> Yani az az göreceksin ki veli olasın. Ermiş, bilge, neyse onun adı. Bu olacaksın. Birden gösterirse deli olursun. Allah da hiç kimseyi delirtmek istemez tabii. Mesela diyor ki başka bir büyük, hakiki özbenlik diyor. Bütün insanların içindeki hakikati Muhammediye'dir diyor. O ilk nurdur diyor. O ilk nurla buluşmadır diyor. Yani hepimizin içinde bu ilk nur, hakikati Muhammediye nuru var. Diyor ki özbenlik onun nurudur diyor. Bakın bu çok önemli bir detay. Hazreti Peygamber'in nuru bu alemdedir zaten. Allah ilk nur olarak onu yarattı, son peygamber olarak onu gönderdi. Şimdi biz onu tanıdıkça, bakın tanıdıkça, empatimiz arttıkça, sevgimiz arttıkça ne oluyor? Biz değişmeye başlıyoruz. Tatlı tatlı haller geliyor böyle. Çünkü içinde senin o ruhla beraber bir hakikati Muhammediye nuru var. O nuru görmen lazım. O ortaya çıkıyor ara ara. Bakın Niyazi Mısri Hazretleri ile toparlayalım. Sonra Yunus Emre Hazretleri'nin size o bir ben var benden içeri kısmını okuyayım. Niyazi Mısri Hazretleri çok böyle dobra biri. Çat çat söylüyor her şeyi. Niyazi Mısri Hazretleri'ne zaten böyle hani şey bu çat çat söylediği için tarihte çok başı belaya girmiş bizzat. Çok cezaevinde yatmış. <laughs> Şeriat mahkemelerinde çok yargılanmış biri. Diyor ki hakkı istersen yürü insana bak. Şems-i zat yüzünde rahşan eylemiş. Hak yüzü insan yüzünden görünür. Zat-ı Rahman şeklini insan eylemiş. Bakın kallavi ağır bir söz gibi duruyor. Ben bir parça size destek olayım burada. Diyor ki hakkı istersen yürü insana bak. İnsanın diyor davranışlarına bak. O insanın davranışları diyor içindekini dışarı yansıtır. O diyor eğer yalancıysa yalancı gibi davranır. Hak ehli ise diyor onun sıfatları gibi davranır diyor. Hani yardımsever olur. Güleç yüzlü olur. İnsanları kınamaz falan. Onun diyor davranışlarına bak. Şems-i zat yüzünde rahşan eylemiş. Diyor ki onun yüzünde diyor nur vardır.
Seni diyor alır bu dünyadan, ona baktıkça diyor başka bir aleme taşır. Kendini sorgulatır. Doğru mu yaşıyorum, yanlış mı yaşıyorum sorularını sordurur diyor. Bakın sadece bu bir insanı kamil yüzü, işte bir peygamberin yüzü vesaire. Diyor ki hak yüzü insan yüzünden görünür. Hak yüzü insan yüzünden görünür. Senden görür, senden bakar, senden işitir. Ne zaman? Sahte benliğini bıraktığın zaman. Kastettiği yüz tanımı bu. Senden bakacak. Senden duyacak. Sen, zaten öyle aslında. Biz benliğimiz bizde olduğu için farkında değiliz. Aslında zaten öyle. O işitiyor, bize duyuruyor. O konuşturuyor, o görüyor. Biz bunun farkında değiliz. Sadece biz benliğe düşüyoruz. Ben yaptım oldu, ben gördüm oldu gibi. Diyor ki Zat-ı Rahman şeklin insan eylemiş. Bakın burada diyor ki Zat-ı Rahman. Zat, Rahman, bütün inanan inanmayan bütün kulları yaratan demek. Bütün kişilerin dışı, zahiri Zat-ı Rahman'dır. Yani Allah'ın o ismiyle donatılmıştır. İster inansın ister inanmasın. İnanan için o başka bir şeydir. İnanmayan farkında olmadan yaşar gider. O yüzden ara ara içimizde çıkan o özbenlik kıvılcımları var ya, böyle dınk yanlış yaptın düzelt. Aklına birden gelir. Çok şükür aklıma geldi, kendime çeki düzen vereyim dediğin şey var ya, işte o Zat-ı Rahman. O bir farkındalık, o bir bilinç, o bir derinlik. Anlatabiliyor muyum? Bu derinliğe eren kişi zaten diyor. Bu dört sıralamada yazan şeyi oluşturur diyor. İşte o zaman diyor kamil insan olur diyor. İyice beyniniz yanmadı değil mi? İyisiniz değil mi? O zaman dozu artıralım. <laughs> Daha ağır geliyor falan diyormuşum şimdi. Bakın şimdi Yunus Emre Hazretleri bu bir ben var benden içeri nutkunda bize sır vermiş. Biz sadece bir şurayı biliyoruz. Bir ben var benden içeri. Bilenleriniz, bu şiirin tamamını bilenleriniz muhakkak vardır. Diyor ki severim ben seni candan içeri. Yolun vardır bu erkandan içeri. Kurallardan içeri, senin koyduğun kurallardan içeri diyor benim bir yolum vardır. Ama diyor severim seni ben candan içeri. Canımdan içeri olarak severim seni. Bilirim varlığını. <coughs> Beni bende demen. Ben bende değilim. Bakın burası ne biliyor musunuz? Artık farkındalığın en zirve noktası. Bana ben demeyin diyor. Bana Yunus demeyin diyor. Siz Yunus görürsünüz diyor.
<coughs> Bir ben var benden içeri. <coughs> Bana baktığında diyor, suretimdeki Yunus'u görme. Siretimdeki, içimdeki, özümdeki hakiki o öz benliği gör. Onun dışı Yunus, içi diyor haktır. Burayı gör diyor. Nereye bakar isen dop dolusun, nereye bakar isem dop dolusun. Seni nereye koysam benden içeri. Seni diyor hiçbir şeyle tanımlayamıyorum. Şudur desem, budur desem diyor olmuyor. Tanımadığım her şey diyor dar geliyor sana. Bakın o çok ilginç. Ne dilber durur yokta nişanı, nişan olur mu nişandan içeri. Seni diyor işaretliyorum her yerde. Gördüğümü zannediyorum. Bir dilberden de diyor kendini gösteriyorsun ama diyor bir bakıyorum dilberden de içerisin. Yani ondaki hakikat de sensin. Yani aşk var diyor. Hani aşık da oluyorum. O da sensin ama diyor. Sonra anlıyorum ki o da değilmiş diyor. Bak bu çok <laughs> enteresan burası. Tekrar diyor ki beni sorma ben bende değilim. Suretim boş yürür dondan içeri. Don insan vücududur. Ayağa giyilen don değil bu. Yunus Emre don diyorsa insan vücudunu don olarak kastediyor. Diyor ki suretim boş yürür dondan içeri. Bu bedenin içerisinde diyor bir öz var. Bu donu diyor dolduruyor. Ona diyor hakikat veriyor diyor. Ona diyor bir isim verdiriyor diyor. Tecellisinden nasip erdi kimine? Kimin maksudu bundan içeri. Herkes diyor bu tecelliden nasiptar ama diyor kimse diyor bunu maksat edinmedi. Amaç edinmedi. Keşke diyor bunu amaç edinselerdi. Kendilerindeki o tecelliyi fark etselerdi. O görünür davranışlarındaki o hali görselerdi. İşte diyor gördüklerinde davranışlarındaki halleri anlarlardı ki aslında ben dediği şey yalan. Özbenlik kendini gösteriyor her dem diye. Böyle gidiyor Yunus Emre'nin. Ama burada bir şey var, onu da okuyayım. Diyor ki Süleyman kuş dilin bilir dediler. Süleyman var Süleyman'dan içeri. Kuş dili ilmi ledündür. Süleyman diyor ilmi ledün bilir dediler. Ama Süleyman'ın içinden diyor konuşan ilmi ledünü söyleyen <laughs> onun diyor özbenliğidir. O diyor Süleyman bilmez diyor ilmi ledünü. Süleyman'dan görünen diyor konuşturur o ilmi ledünü. Yani hakikat ilmini.